Lezzetçiden tariflere hoş geldiniz. Arasında kakaolu fındık kreması, kenarlarında Hindistan cevizi ya da fındık kırıkları ile lezzetine lezzet katacak kıyır kıyır bir kurabiye tarifiyle bugün sizlerle beraberim. Büyük, küçük, herkes tarafından beğenilecek bu güzel kurabiyelerin yapımı için oda ısısında 250 gram tereyağı ya da margarin, ben tereyağı kullandım. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekeri, 3 yemek kaşığı nişasta. Tarifte ben mısır kullandım ama sizler buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Bir tane yumurta, bir paket kabartma tozu, arzuya göre kullanmasanız da olur. Bir paket şekerli vanilin, aldığı kadar un, arasına sürmek için kakaolu fındık kreması, çoko krem, Nutella, Sarella herhangi bir tanesini kullanabilirsiniz. Kurabiyelerin yanlarını bulamak için Hindistan cevizi veya çekilmiş ceviz içi ya da fındık kırığına ihtiyacımızın olacağını söyleyerek kurabiye hamurunu hazırlamayla başlayalım. Hamuru yapacağımız kabın içerisine oda ısısında olan tereyağı ya da margarini, sıvı yağını, yumurtayı, pudra şekerini alıp diğer malzemeleri eklemeden önce bulamaç haline gelinceye kadar elimizde karıştıralım. Bu işlemi mikser kullanarak da yapabilirsiniz. Bulamaç haline geldikten sonra içerisine nişastayı, kabartma tozunu, vanilini azar azar unu ilave ederek yumuşak bir hamur olacak kurabiye hamurumuzu yoğurup çabucak toparlamaya başlayalım. Bu arada bir detayı da paylaşmak istiyorum sizlerle. Kurabiye hamurları diğer hamurlar gibi çok oynanmayı seven bir hamur değil. Ne kadar kısa süre içerisinde hamurumuzu toparlarsak bu kadar lezzetli olacaktır. Hızlı bir şekilde hamuru toparladım. Oldukça yumuşak bir hamur oldu. Gördüğünüz gibi.
Kabımın içerisine 5 su bardağı un koymuştum ama 4 su bardağını kullandım. Ama ununla değişiklik gösterebilir. Toparlanan hamuru tezgahın üzerinde iki eşit parçaya ayıralım. Bir tanesini açmak için tezgahın üzerine bir tane fırın kağıdı serelim ve hamurumuzu üzerine koyup elimizde hafif hafif bastırarak biraz büyütelim. Tekrar hamurumuzun üzerine başka bir fırın kağıdı daha koyup merdane ya da oklavamızla yarım santimetre kalınlığında olacak şekilde hamurumuzu büyütelim. Bu arada çok ince ya da çok kalın yapmanızı tavsiye etmem. Çok ince yaptığımız takdirde kurabiyelerimiz kırılabilir. Çok kalın olduğu zaman da kaba durabilirler. İdeali yarım santimetre kalınlığı diyebilirim. Hamuru büyüttükten sonra üzerindeki yağlı kağıdı alıp çay bardağının ağız kısmı ile parçalara ayıralım. Bu arada benim kullandığım çay bardağının ağız kısmı biraz genişmiş. Sonradan fark ettim. Sizler biraz dar ağızlı bardak kullanırsanız kurabiyeleriniz hem çok daha bereketli olacaktır hem de küçük olduğu zaman çok daha şirin ve güzel görünecektir. Kenarlarındaki fazlalıkları alıyorum tekrar açmak için ve yuvarlakları bozmadan dikkatli bir şekilde alıp fırın tepsime yerleştiriyorum. Hamurumu açtım, kestim ve fırın tepsime yerleştirdim. Bu arada hamurumun yarısını yaptım. Bir tepsi yapacağım için ama sizler iki tepsi yapmak istiyorsanız hamurun hepsini kullanabilirsiniz. Streç bir folyo saracağım bu şekilde. Sizler de yapabilirsiniz. Derin dondurucu bölümüne koyarsanız uzun süre muhafaza edebilirsiniz. İstediğinizde hamuru çıkartıp tekrar kurabiye yapabilirsiniz. Kurabiyelerimi 170 derece önceden ısıtmış olduğum altları kızarıncaya kadar gönderiyorum. Yaklaşık 12 dakika gibi bir sürede benim kurabiyelerim pişmişti. Kurabiyelerin sadece altlarının kızarması yeterli. Üstlerinin pembeleşmesini beklemeyin.
Ve o yüzden sık sık da fırınınızı kontrol etmenizi ben sizlere öneririm arkadaşlar. Kurabiyeler ilk çıktığı zaman sıcakken yumuşak olacaktır. İyice soğutalım ve sertleşmesini bekleyelim. Sıcak sıcak içerisine çikolata sürmeye kalkmayalım. Çünkü çikolata erir. İyice soğuduğundan emin olduktan sonra son işlemi yapmaya başlayalım. Bir tane kurabiyemizi alalım. Tepsinin alt tarafında kalan bölümüne küçük bir kaşıkla kremamızı sürüp başka bir kurabiye ile kapatalım ve yanlarını yine ince bir şerit halinde kremaya bulayıp daha sonrasında ister ceviz içine, ister fındık içine ya da Hindistan cevizini etrafını iyice gezdirip şeklini verip tabağımıza çıkartalım. Gördüğünüz gibi tamamen sandviç şeklini aldı. Belirttiğim gibi sizler ceviz içi, fındık içi, çekilmiş fıstık içi ya da sadece Hindistan cevizi de kullanabilirsiniz. Benim gibi hepsini de kullanabilirsiniz. Çok lezzetli kurabiyeler arkadaşlar ve çok kolay da bayatlamıyor. Kurabiyelerimiz hazır. Bir bardak çay ya da bir fincan kahve eşliğinde bu güzel kurabiyelerin tadını çıkarmak kalıyor geriye. İnşallah bu güzel tarifi yaparsınız, beğenirsiniz. Yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Abone olup beğen tuşuna basıp bana destek olursanız çok mutlu olurum. Tarifi deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Bir sonraki tarif ve videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.